Merhaba arkadaşlar, misafirlikteyiz ama ben size yine çekeceğim. Arkadaşlar şimdi ben Decathlon'a gittim. Ve arkadaşlarımla buluşmaya gittim. Hem onların aldığı hediyeleri hem de Decathlon'dan aldıklarımı göstereceğim. Başlayalım. Evet arkadaşlar, bir voleybol topu aldım. Çünkü ben voleybol oynuyorum. Profesyonel yüzücü olduğum için mayo aldım. Bir tane böyle bir mayo aldım. Şöyle. Bir tane böyle bir mayo aldım. Arkası şöyle. Sonra böyle bir mayo aldım. Arkası böyle. Bu arada bunun arkası şöyle göstereyim. Ay. Bu arada yarın benim yüzmem var. Ben profesyonel yüzüyorum. Bakın bu da böyle. Evet, bone aldım. Şöyle. Sonra bir pompa aldım. Voleybol topunu şey yapmak için. Bir havlu aldım. Bir sürü havlum var ama neden almayayım? Şöyle kocaman. Evet, böyle bir havlu aldım. Şimdi hediyelerimi gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi Ece, evet. Ece bana böyle bir şey aldı. Şöyle bir bilezik. Eda da bana böyle bir ajanda aldı. Evet arkadaşlar, Decathlon'dan aldıklarımı. Arkadaşlar bu arada ne kadar tuttu diye söyleyeceksiniz. Sorarsanız 2000 küsür tuttu. Bence çok iyi. Yani bu kadar şey aldım. Ve 2000 küsür tuttu. Çok iyi bence. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.